Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Arkadan görülmüş olduğu üzere biz Çanakkale'deyiz. Zaten başlıktan da görmüşsünüzdür. Yani sürpriz bir video değil sizin için. Biz şu anda Çanakkale'ye geldik. Burada ben zaten Çanakkale'liyim. Hazır gelmişken buradaki işlerimizi hallettik. Yeğenimin nişanı vardı. Ona geldik. Buradan da tebriklerimizi tekrar iletelim kendisine. Sonrasında tabii ki gelmişken boş gezmek olmaz. Biz burada gezelim dedik. Şimdi Çanakkale'yi gezeceğiz. Lezzetlerini deneyeceğiz. Lezzetlerini derken hepsini deneyemeyeceğiz belki ama bir
Sadece lezzetini diyebiliriz belki.
tanesini özellikle deneyeceğiz zaten. Bunu da zaten videoda göreceksiniz. Babacığım dur. Arkada gördüğünüz meşhur Truva filmindeki Truva.
Şu anda kafasını yine kesti İsmail.
Şey şurada bak. Şurada. Bak kesme. Meşhur Truva filmindeki Truva. Şöyle göstereyim size.
Hey gidi Truva, ne Brad Pitt'ler gördü be.
Tabii canım bu siz yani öyle efsane bir Truva ya şu anda. Gözüküyor yani.
Dışarıdan ses nasıl geliyor hiçbir fikrim yok ama inşallah iyi geliyor.
İnşallah sıkıntı yaşamıyoruzdur. Bakalım. O zaman biz gezmeye başlayalım. Siz de bize eşlik edin hadi. Evet Gamze Kösem. Nereye gidiyoruz?
Şimdi Kadir Usta'ya gidiyoruz. Peynir helvası yiyeceğiz. Malum Çanakkale'ye geldiğimiz zaman peynir helvası yemeden olmaz. Ki eğer ki siz de buraya gelirseniz bence bunu yapan en iyi yer Kadir Usta.
Kesinlikle ve
Şimdi oraya gideceğiz ve peynir helvası yiyeceğiz.
o zaman hadi bakalım.
Şimdi Çanakkale'nin meşhur helvasını yemeye geldik.
Biz bu lezzete bayılıyoruz ya.
Aynen.
Yani buradan iyisi yok yani. Ödülümü aldım şu anda. Hem birazdan yiyeceğiz hem de yolluk. Toplamda 2,5 kilo aldık. 215 lira para verdik. 225 dolar şu an emin değilim. Ama acayip lezzetli. Şimdi biz şöyle yapalım size. Şimdi biz tatlımızı aldık. Orası çok kalabalıktı. Gördünüz zaten sırayı size göstermişizdir. Şu anda Truva atının olduğu yere geldik. Burada hem yan tarafımızda kordon var. Hem de böyle manzara eşliğinde tatlımızı yiyeceğiz. Bu tatlı bizim için gerçekten çok kıymetli. Biz bu tatlıyı acayip seviyoruz yani. Öyle böyle değil. O yüzden hadi bakalım. Şöyle bilmeyenleriniz için şöyle gösterelim. Bunun alt tarafı yanık oluyor böyle. Ve şu an sıcak bir tatlı.
Fırından yeni çıktı.
Acayip güzel yani, şu an anlatamam size. Yani bu tadı tekrar şöyle sizi koyalım. Bu tadı denemediyseniz ya ben şu an elle bile yerim. Benim için çatal masal çok önemli değil. Bak devrim de şu anda elle yiyecek. Öyle güzel bir tatlı yani. Öyle söyleyeyim size.
Ağzını açıyor.
Evet. İlk bir tadını bilsem babacığım. Bize afiyet olsun.
Küçük bir Çanakkale turundan sonra şimdi aracımıza gidiyoruz. Vıttır vızık takipçi olmayıp da abone olanlar bizim Çanakkale'nin pek çok toprağını gezdiğimizi bilir ve zaten gezmeye de devam ediyoruz. İşte Asos'uydu, Bozcaada'sıydı, Truva'sıydı. Biz bunlar için hepsinin ayrı bir video yaptık. Vıttır vızık takipçi olmayanlar biliyor diyelim, abone olun. Vıttır vızık olmayın. Abone olanlar,
İsmail artık bunu söylemeyi öğrendi galiba.
evet, abone olmayanlar bizim için vıttır vızık takipçi.
İsmail bunu öğrendiğine göre bence siz artık abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmamanız gerektiğini <laughs> öğrenmiş olmanız lazım.
Biliyor olmanız lazım ya, hani ya biz bunu söylemeyelim ya, hani zaten vıttır vızıkları çok şey yapmayalım. Ama kendi içimizde de hani böyle lütfen abone olalım. See you next time. Şimdi bir de şehitliğe gidelim. Yani ben gideli 10 yılı geçmiştir. Gamze ne zaman gitti?
Benim de geçti. Galiba 12 yaşındayken falan gitmiştim ben de.
O yüzden şimdi bir de oraların tadını çıkartalım. Şimdi karşıya geçiyoruz. Şehitliğe gidiyoruz. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Şimdi aşkım sen Çanakkale'lisin ya. Bize tanıt buraları, ben bilmiyorum yani. Ben acemi.
Şimdi Çanakkale ismine veren kale aslında Kilitbahir Kalesi. Sebebi de yukarıdan bakıldığında bir çanak şekline benzemesi nedeniyle Çanakkale olarak daha sonrasında anılıyor. Burası bayağı restorasyon görmüş şu anda.
Biraz da ilgi çek.
Buranın eski halini de biliyorum. Yani ben çok küçükken buralara gelirdik. Otobüs falan beklerdik burada falan böyle. O yüzden hani burası böyle yıkık döküktü falan ama şu an gerçekten bayağı restorasyon görmüş. Bayağı bir şeyler yapılmış. Güzel de olmuş görünüyor şu anda. Hani çünkü Çanakkale'nin ismini alan veren kale burası yani.
Doğal olaraktan daha iyi olmayı hak ediyor ki gördüğüm kadarıyla daha da devam ediyor restorasyon çalışmaları. Burada şöyle de ben de bir yandan göstereyim. Burada da böyle gördüğünüz gibi tabyalar bunlar. Burada 100 yıl önce yani çok Türk tarihinin çok önemli savaşlarından bir tanesi oldu. Efsanevi savaşlarından bir tanesi oldu. Ve bu topraklar hani bana göre iki tane efsanevi savaşa imza atmış topraklar aynı zamanda. Bir tanesi ilk olanı diyeyim, Truva Savaşı. Bir de Çanakkale Zaferi olarak adlandırdığımız Çanakkale Savaşı. Mustafa Kemal'in önderliğinde gerçekten mükemmel bir zafere imza attığımız topraklar oluyor ve Çanakkale geçilmezliği buradan zaten çıkıyor ortaya.
Bravo be! Ne güzel anlattın be!
Ya ya
Hey be! Kocam be! Hep mi rehberdin? <laughs>
ya ya. Yani Gelibolu deyince, şehitlik deyince insanların ilk aklına gelen yerdeyiz şu anda. Şimdi ilk önce burayı gezelim dedik. Sonrasında diğer rotalara geçeceğiz. Yani buranın atmosferi her zaman benim için farklı olmuştur. Pek çok kişi buradaki mezarları gerçek mezar olarak zannediyor ama aslında buradaki mezarların hiçbirisi gerçek mezar değil. Temsili olarak burada sadece şöyle şehit olanların isimleri yazıyor. Ve bunun gibi burada, yani sayısını bilmiyorum ama burada binlerce mezar var şu anda. Yani böyle bir atmosfer burası şu anda.
Ama hiç görünmüyor ama bunların hepsi uzun köprü. Benim doğduğum yer.
İşte bu az önce sembolik dediğim şey burada krokisi de mevcut. Şu an tam gözüküyor mu emin değilim ama çok da sanırım gözükmüyor.
Edirne şuradaymış.
Hangi tarafta hangi ilden askerlerin olduğu
Parmağımı göster.
şöyle buradan takip edebilirsiniz. Şu an, burada çok gözükmüyor. Arka taraf gözüküyor ama aslında bu cam puslu cam ama nasıl arka taraf şu an gözüküyor anlamış değilim çok.
Devrime bak.
Evet.
Göstereyim. Nerede devrim?
Oğlum da
Göster bakayım nerede? Nerede? Burada. Orada değil mi? Evet.
Bakın burada da tam okunuyor mu bilmiyorum ama 21. kısım denilen şeyde Bakü, Azerbaycan, Bağdat, Basra, Batum, Berat, Beyrut, Bingazi, Bosna, Debre, Arnavutluk, Debrizor, Drama, Elbasan ve bir sürü ülkeden, şu anda farklı ülkelerdeki yerlerden şehitlerimiz var aslında. Yani Türkiye aslında şu an Türkiye sınırlarından ibaret değil. Türkiye'de çok fazla farklı milletlerin şehitleri de var. Yani hepsi aslında Türk zaten. Onlar da bu topraklarda canını vermişler. Bu mesela şehitlik çok güzel hava olduğu zaman, yani mesela biz şurada ileride rüzgar gülleri var. Bizim köyümüz o tarafta. Oradan bile gözüküyor. Öyle büyük bir şehitlik. Çok heybetli bir duruşu var zaten. Yani bana göre burayı ziyaret etmek çok sık yaptığım bir şey değil ama burayı ziyaret etmek aslında bayramlarda ya da işte yakınlarınızı özlediğiniz zaman mezarlığa gidersiniz ya, o şekilde bir saygı göstergesi. Yani buranın atmosferi gerçekten çok farklı ve buradaki binlerce asker aslında şu anki Türkiye için şehit oldular. Yani burayı gezerken bence tamamen bu gözle gezmek lazım. Yani buradaki Kürdü, Çerkezi, Lazı, Türk'ü hepsi tek bir amaç için şehit oldu. Türkiye için şehit oldu.
Sende de şey oluyor mu? Böyle yere ürpererek basıyorum. Hani
Kesinlikle. Yani şunu yaşıyorum hani eminim ki bu toprakta birisi canını vermiştir.
farklı bir his bence.
Yani her bastığım yer çok kıymetli. Yani her bastığım yerde 100 yıl önce çok farklı şeyler yaşandı. Yani biz şu anda ailecek burayı keyifle geziyoruz ama 100 yıl önce burada keyif veren bir o atmosfer yoktu.
Tam gövdeyi götürüyordu yani.
Ama şu yani bunu da duyanlar vardır. Aynı zamanda.
Anne.
Tamam babacığım. Ver babacığım onu. Ver onu. Evet. Aynı zamanda Çanakkale Savaşı Centilmenler Savaşı olarak da geçer. Çanakkale Savaşı aynı zamanda Centilmenler Savaşı olarak geçer. Çünkü burada hani işte savaş sırasında Türk askeri ve Anzak askeri ile arasında 10-15 metrelik bir siper farkı vardı sadece. Mola verildiği zaman işte ölüleri yaralıları toplamak için mola verildiği zaman o arada insanlar işte birbirlerine, bildiğim kadarıyla yanlışsam düzeltin, hani yanlış bilgi de vermeyeyim. İşte Türk askeri sigara ikram ediyordu karşı tarafa. Karşılığında da onlar bize kavanoz veriyorlardı. Ama evet, konserve.
Konserve.
Ancak bizimkiler içinde domuz eti vardır diye onları yemiyordu. Öyle bir ayrıntı hatırlıyorum. Yanlışsam düzeltin ama büyük ihtimalle o civarlarda bir şey olması lazım. Ya böyle bir atmosfer. Yani düşünsenize birazdan kurşun sıkacağınız, belki birazdan vuracağınız insanla sigara alıyorsunuz ve ona yemek yesin diye konserve veriyorsunuz. Yani yemek vermek demek yaşatmak demek arkadaşlar. Aslında hani kimse kimseyi öldürmek istemiyor. Ama ne yazık ki öyle bir atmosfer var. Yani burada Anzakların hiçbir suçu yoktu. Anzaklar ne yazık ki burada Türklerle savaşacağını bilmeden geldiler.
57. alay Tekirdağ'dan yola çıkıyor ve yürüyerek yola çıkıyorlar. Tekirdağ'dan buraya kadar yürüyorlar. Sonrasında burada hepsi şehit oluyor. Yani Atatürk'ün ben size ölmeyi emrediyorum dediği tabur burası. Çünkü siz ölürken geçen sürede yerimize başka askerler gelecektir. Ve o askerler savaşı kazanacaktır bir nevi dediği yer aslında burası. İşte görüyorsunuz yani bu duvardaki şu an çok net belli olmuyor olabilir ama hepsi bu 57. alayın askerlerinin isimleri. Şuradaki şu alt tarafta şöyle duvar var ya, burada komple yani küçük küçük satırlar halinde yani orada bir alayın isimleri yazıyor. Ve dediğim gibi bu alaydan hiç kimse ne yazık ki savaşın sonunu göremedi. Hepsi şehit oldular ve bu topraklarda yatıyorlar. Şimdi biz de gidebilirsek başka rotaya doğru gideceğiz. Hava da kararıyor ama en azından birazcık daha gezelim diye çabalıyoruz. Bakalım.
O kim?
Anne.
Atatürk.
Anne.
Atatürk.
Atatürk.
Hangisi Atatürk? Göster bana.
Acık.
Evet, Atatürk orada.
Burası savaşın kırılım anlarından bir tanesi aslında. Atatürk üstlerine de bayağı bir ısrar ederek çoğunluk askeri buraya yığıyor. Çünkü diyor hani yani çıkartmayı buradan yapacaklarını düşünüyor. Mantık olarak yani burası çünkü geniş bir yer ve hani gemilerle çıkartma yapılabileceği için buraya yığıyor. Aslında şöyle bir hesap hatası oluyor İngiliz tarafında, yani Anzak tarafında da şöyle bir hesap hatası oluyor. Burada bir istihbarat hatası yapıyorlar bildiğim kadarıyla. Burada hani buradan şöyle göstereyim ya.
Buradan çıkartma yaptıktan sonra düz bir şekilde devam edeceklerini düşünüyorlar. Ancak bulunduğumuz yerdeki tepeyi yanlış hesaplıyorlar ve burada şu altlarda takılı kalıyorlar ve Türk askerleri de buradan yaylım ateşine bastırarak pek çok kişiyi orada zaten alayı onların bertaraf etmiş oluyor. Bizden de tabii kayıp veriliyor ama çoğunluk olarak hani burada az bir güçle en azından çok güçlü bir savunma yapmış olabiliyorlar.